Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyorum hemen söyleyeyim. Bugün sadece Brawl Stars'ta yeni gelen oyuncu simgesi ödülünü alacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Biz bunu oynuyorduk. Knockout'ta kalmıştık. Devam ki o zaman. Knockout'tan devam ediyorum. Knockout, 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 knockout. 3, 4 diyor. Ben onun birincisi var lan, siz ne diyorsunuz? Gerçekten birincisi var ama takmak istemiyorum. Al internet gitti. O onlarda da Edgar'ımız varmış. Ya hayır ya. Ya Poco oynamıyor ki. Poco. Biz iki kişi oynuyoruz arkadaşlar. Uy, az kalın dumanı bana değiyordu. Yes. Tamam. Ona dokundum orada. Gelirler. Bekliyoruz. Poco zaten ilk ölen olacak. Olmadı. Canım milim ya. Canım milim. Ya tek bırakıyorlar, sonra da ben nasıl kazanayım ya? Allah'ım. Ne yapayım, onlar da beni tek bırakmasın. İlla ben mi savaşacağım onlarla? Onlar da Edgar olmasın. Ben şuradan gideceğim.
Oraya neden gidiyorsun? Oraya neden gidiyorsun? Ya Mandy. Edgar'ız diye ilk bize mi saldıracaksınız ya? Edgar'ın olması da bir zorluk. Ya gel buraya Allah aşkına gel ya. Korkak mısın? Ben gelmesini bekledim. Hop! Sen kime satarsın? Özel gücü bir de olsun. Selamun aleyküm Edgar. Canım bilin ya, canım bilin. Gel buraya. Onu artık bana salabilirsiniz. Hut! Uaa, selamun aleyküm. Kolaylardı. Ödülümüzü aldık. Zaten şu an ben bunların hepsini açtım. Bir tane bile bir şey çıkmadı. Boş boşuna oynuyoruz. Sadece oyuncu simgesi için oynuyoruz. Aa, bizde Chester da var. Ama şu an aralarınızdan en iyi benim. Çünkü altın Edgar. Gelin buraya. Yavaş yavaş kenarlardan gidiyorum ha. Şu Niko zıplıyor ya, o beni çok sinirlendiriyor. O zıplayınca vuramıyorsun. Çok kötü. Edgar mı? Arkadaşlar sizce Edgar mı Chester mı? Hangisi daha iyi? Sen illa bana mı sataşacaksın? Seni öldürürüm. Öldürürüm oyunda. Selamun aleyküm. Bay bay. Kenardan gelmene gerek yok. Bana sataşmayın Edgar'ım diye. Ya hayır, vuramadım. Hadi ya. Ya lütfen. Ya vur.
Çok kötü oynuyorlar. Çok kötü oynuyorlar. Aralarından en iyisi benim. Kulübe bir bakayım. Ah. Evet bak ben Edgar'ım. Hayalin Edgar'mış senin. Bak bende Edgar var. Hayalin gerçekleşti. Ya ilk ölen de sen oldun ya. Oo, ara. Arapça konuşuyorum. Ara. Ne günahım var benim? Kaç kaç kaç. Kaybettin, kaybettin. Canım milin, canım milin. Senin canım milin. Milin, milin, milin. Canın milin. Geliyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Hadi ya lütfen al. Hayır, hayır. Aferin, aferin sana Niko. Ay ben kendimi şey sandım ya. Evet onu öldür, onu öldür. Benim de şeyim var, benim de günahım var. Benim size ne günahım var? Kaçtım. Niko inşallah ölmemiş. Niko ölseydi ben tek kalmıştım. Ya öldüreceğim bunları ya. Ölmüyorlar. Kaybettik biz bu arada. Çünkü onlar da iki kişi, biz tek kişi. Kaybettin. Diye. Hadi be. Gene kaçtı.
Lan zıplasana. Ya. Mico var ya, çok kötü. Ben seçeyim Mico'yu. Çok kötü oynuyorum Mico'yla. Seni güçlendirelim. Okey. Keşke Edgar'ı seçseydim. İki Edgar olacaktık ya. Ya yine onlarda Piper var.
That's it. Enough monkeying around. Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Tek vs 3 atamazsın. Tek vs 3 atamazsın.
Oh, easy, knucklehead.
Ya hemen de ölüyor bizim çok kötü oynayanlar. Ya sal tat çat tasma onlara çat. Karışma ya. Bak. Şimdi demek ki kendinizi abi sanıyorsunuz. Öyle mi? Maksimum Edgar. Altın Edgar. İş basında Edgar. Bekleyin, geliyoruz. Ya gelmiyoruz, gelmiyoruz. Edgar hadi geri gidelim ya. Biz geri gidelim değil mi? Leon var onlarda. Ben yakından vurabiliyorum. Uy, son anda kaçtım ya. Ya. Ya of.
Leave me alone.
Bu gerçek değil, biliyoruz.
Ya canım benim. Canım benim. Heh. Satı asmaya gidiyorum. Bekleyin. Leon! Abin geldi. Abiniz geldi Leon.
Back on the grind.
Abinizlerin kralı geldi. Ben ne demiştim? Altın Edgar, maksimum Edgar. İş başında Edgar. Böyle olacaksınız siz. Böyle olacaksınız işte. Adam olun. Şimdi ben Subi'ye neseyi de vermek istemiyorum. Elmas. Burada Max'i seçeceğim. Burada Gus. Burada Griff. Burada Leon. Burada Grom. Burada şeyi seçeceğim. İşte bunu. Adını unuttum. Ben burada zaten bekleyin arkadaşlar, ben bir geleceğim. Devam. Orada bir sıkıntı oldu. Geldim. Hadi bakalım. Hadi be. Son bir tur kaldı. Kazanayım ya.
Do this if I wanted to.
Oo ne? Dynamike aferin. Ya ölüyordu ya.
Don't touch the scarf.
Ya korkak kaçıyor hemen ya. Bana mı yetiyor? Gel buraya. Oradan geliyor Dynamike. Oy canım az. Canım bilimdi.
Görüyorsunuz altta. Zıplayacağım. Dur. Çok iyi yaptın bana. Teşekkür ederim. Meg. Biraz daha yaklaş. Sen git, sen git. Oo, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Böyle kazanırız. Ödülümüzü aldık. Oyuncu simgemizi takalım. Nerede? Heh. Büyük. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.